Haticeoğlu, Ali Eren Dağcı. Acı Garoğlar İmamlar sülalesinden Yılmaz Aynuroğlu, Emre Baran. Evet, alkışlar bu kadar mı? Sayın hemşerilerimiz, askerlerimiz de daha çok alkış hak ediyorlar. Ekizler sülalesinden Nihat Neclaoğlu, Ertuğrul Baş. Hey maşallah hafızımıza. Fakiroğulları sülalesinden Abdullah Sibeloğlu, Mehmet Dağcı. Zeytinler sülalesinden Bülent Meryemoğlu, Semih Altınkaya. Evet, ben bir alkışla bizim ekibimizden üyesi olan çalgıcı kardeşlerimize, arkadaşlarımıza istiyorum. Evet, Mustafa Akgün ve Mehmet Can kardeşlerimize, Mehmet Can Aydın kardeşlerimize de bir alkış. Onların da emeği çok, bizlerle beraber 10 gün boyunca köyde hem davul zurna hem de saz bağlama eşliğinde bizlere eşlik edeceklerdir. Kendilerine buradan sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyoruz. Evet, aslan parçalarına kuvvetli bir alkış alalım. Evet, meydan sizin. Buyurun.